Arkadaşlar merhabalar. Tekrar bir yayınla karşınızdayız. E-ihracat haberlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve sektörün dinamiklerinde e, acil ve önemli değişmeler, gelişmeler var. Bu gelişmelerle alakalı e, sizlere bazı e, bilgiler vermek istiyorum. Ve aynı zamanda özellikle e-ihracat sektöründe kanayan yara olan e, bazı e, durumları da buradan e, sizlerle paylaşmak isterken kendiniz bir e-ihracat yolculuğuna veya bir konsorsiyum içerisinde e, ticarete başladığınız zaman karşılaşacağınız en büyük zorluklar nelerdir? Nelerde çok büyük sorun ve vakit kaybedeceksiniz? Bununla beraber e-ihracat tarafında cephesinde Çin modeli, Çin modeli dediğimiz bir model e-ihracat açısından baktığımız zaman e, nerelere evrildi, nerelere kadar geldi? Bunları da konuşmak istiyoruz sizlerle beraber. Şimdi öncelikle şu anki gelişen cephe ile beraber bizim Ticaret Bakanlığımız bir Nisan'dan itibaren olmak üzere yurt dışından almış olduğumuz alışverişlerde e, yurt dışından satan tedarikçilerin veya satıcıların Türkiye'de bir temsilci açma zorunluluğunu ve temsilci olması zorunluluğunu yasal hale getirdi. E, şimdi normalde siz bunu satıcılara değil de siz bunu aslında pazar yerlerine dayatmanız gerekiyor. Yani bu satıcılara aracılık yapan pazar yerleri bunların kontrollerini ve denetimlerini yapması gerekiyor. Yani nasıl? Amazon'un en büyük başarılı olduğu nokta kendi tedarikçiler içerisinde sanki bir devlet kurumuymuş gibi sizin bütün dokümanlarınızın hepsini inceler. Daha sonrasında eksik belgeleriniz varsa bu eksik belgelerin hepsini sizden talep eder. Uluslararası gümrükle alakalı belgeleri bile isteyebilir. Hatta o ülkede kullanılacak mesela oyuncak satıyorsanız eğer oyuncakla alakalı çocukların zarar görmeyeceğine dair sizden dünya, dünya tarafında değişik kurumlardan e, bununla ilgili test raporları ister. Ve bu raporları sunmazsanız sizi satışa açmaz. Aynı zamanda F B A yaptığı için ya da F B A yapmıyorsa bile, F M I yapıyorsanız bile ürünleri siz sattıkça arka tarafta bunları bir iki müşteriden kontrol ederek eğer hatalı veya yanlış veya sahte veya dediğiniz üründen farklı bir ürün sattığınızı tespit ettiği andan itibaren sizin hesaplarınızı kapatır ve sizin bir daha satmanıza izin vermez. Bunu ve bu kontrolleri yapacak platformların kendisi aslında pazar yerleridir. Tedarikçiler değil. Siz tedarikçileri tek tek kontrol etmeye kalktığınız zaman küçük çaplı bir tedarikçi, zaten adamın üç beş lira parası var. Zaten beş bin dolar on bin dolar bütçeyle bir iş kurmak istiyor. Bir yere başlamak istiyor. Bu adama siz deseniz ki yurt dışında sen satış yapmak istediğinde orada yurt dışında yasal temsilci açacaksın. Ya ben zaten diyor ben burada yeni satmaya başladım. Yurt dışında da belki açılacağız ama <laughs> yani şu an benim öyle bir bütçem yok. Ben nasıl yurt dışında bir satış temsilcisi açayım? Bu şuna gelir. Yani Ticaret Bakanlığı'nın şu an şu yapmış olduğu denetim şuna gelir. Yurt dışından Türkiye'ye ürün satma kardeşim.
Okey, satmayalım yurt dışından Türkiye'ye ürün. Sen yurt dışından Türkiye'ye ürün satmamak için bunu engellediğin zaman karşı taraf da aynı şekilde mütekabiliyet yasasına göre tamamen aynı kanunları ve kuralları size gerçekleştirirse ne olacak? O zaman siz hiçbir şekilde yurt dışına ürün satamayacaksınız. Çünkü sen pahalısın. Pahalı olmasan bile pahalı olduğun zaman da aynı zamanda kalite ve kontrol e, mekanizmalarında yüksek kalite üründe e, sorunlarımız var ve eksiklerimiz var. E, bunu da üretemiyorsun. E, o zaman bu sefer senin de ihracatın baltaya uğrayabilir. Onu geçtim. Bazı ürünlerde, özellikle yurt dışından direktman söylemiş olduğumuz ürünlerde yüzde altmış gümrük vergisi uyguluyor Türkiye. Yani Türkiye aslında bir ülke ürün geldiği zaman zaten yüzde altmış parasını alıyor. Ya ürünün yüzde altmışı kadar gümrük vergisini doğrudan direktman alıyor. Biliyorsunuz ithalat limitlerini inanılmaz düşürdüler. Zaten ülke olarak sen bu limitleri alıyorsun. Sorun yok. Ama e, ona rağmen ben bu limitleri ödememe rağmen Türkiye'de satan bazı tedarikçiler veya bazı distribütörler veya ba- bazı odak noktaları tamamen sadece onlara ithalat yetkisi verilmiş ve onlar getiriyorlar ve sonrasında üzerine iki kat karlarla, üç kat karlarla, dört kat karlarla Türk vatandaşlarına satıyorlarsa bunlar iyi niyetli değil maalesef. İyi niyetli değil. Siz bu şekilde yaparak sadece Türkiye'ye ithalat yapan aracıları ve onlara özel yetki vermiş olan aracıları da e, zengin edersiniz. Çünkü bazı ürün kategorilerinde, bazı ürün çeşitleri Türkiye'de maalesef üretilemiyor. Maalesef bu ürünler Türkiye'de yok. Siz bu ürünleri alabilmeniz için her türlü gidip yurt dışından talep etmek zorundasınız. Siz keşke muadilini Türkiye'de daha iyisini üretebilseniz veya aynı fiyatı üretebilseniz. O zaman hiç sorun yok, hiçbir problem yok. Şimdi ihracatın e, ithalat tarafında bu şekilde bir engelleme yaptınız. E, zaten düşürmüştünüz limitleri. Limitler inanılmaz komik rakamlardı arkadaşlar. Yani yurt dışında siz buradan Amerika'ya bir ürün sattığınız zaman fatura başı sekiz yüz doların altında kaldığı sürece her türlü malı satabiliyorsunuz. Ve her fatura başı sekiz yüz dolar. Her fatura başı. Yani bu şu demek aslında sekiz yüz doların altında sınırsız bir şekilde ürün gönderebilirsin. Blok halinde büyük tabi tonajlı ürünleri gemiyle falan çok büyük ihracat yapacaksan ihracatına izin vermiyorum. Bunu nereden biliyoruz biz? Mesela özellikle İngiliz şirketlerinde ve e, Amerikan sistemi de böyledir. Dubai'de de bu şekilde yaptılar. yetmiş beş bin dolara kadar şirketler vergiye tabi olmuyorlar. Vergi sistemine dahil olmuyorlar. Çünkü daha para kazanamıyor. Yıllık cirosu yetmiş beş bin dolar ve üzerine çıktıktan sonra diyor ki sen artık V A T'ye kayıt olman gerekiyor. Hem kestiğin faturanın hepsinde V A T ödemen gerekiyor. Yani vergi ödemen gerekiyor. Aynı zamanda gelirden de e, yani gider eksi, gelir eksi gider. Eğer artım varsa buradan da bir kurumlar vergisi ödemen gerekiyor diyorlar. Ama o zamana kadar ondan önce V A T bile kestirmiyorlar.
Yani sen küçük küçük tedarikçiyi eğer e, denemesine e, izin vermiyorsan bu sefer konu neye geliyor biliyor musunuz? Konu şuna geliyor. Mesela Türkiye'de Uber diye bir firma vardı. Yani Türkiye'de dediğim yurt dışı firması ama Türkiye'ye girmeye çalıştı. Dediniz ki olmaz, siz yapamazsınız, bütün para yurt dışına. Tamam, çok doğru ve çok mantıklı. Bir taksinin önünü açın, daha yeni yeni açtınız ama davalarla açtınız. Aradan beş yıl oldu, altı yıl geçti. Çünkü taksi lobisi buna izin vermiyordu. Siz ne yaptınız? Ee, süper bir teknoloji buraya gelecekti. Gelen teknolojiyi engellediniz. Engellediğiniz gibi burada bazı güç odakları sadece belli yetkileri alıp dağıtıyorlar ve hizmet kalitesi bu güç odaklarına şunu sormuyorlar. Yani denetlemesi var diyorsunuz değil mi? Bazı kurumların denetlenmesi var. Şimdi mesela P T T dediğimiz şirket. P T T dediğimiz şirket maalesef Türkiye'de dahil olmak üzere dünyada da maalesef ki maalesef bunu üzülerek söylüyorum, gerçek anlamda teslimat garanti, teslimat sürelerini sonuna kadar kaçıran, ürünlerin kaybolmasına yol açan, dünya genelinde çok pahalı bir şekilde ürün gönderebilen bir platform haline geldi. Sebebi nedir? Sebebi çok basit. Çok basit sebebi. P T T. P T T dediğim platform kargo firmasıdır. P T T devletin mektubunu, işte vatandaşların mektubunu bir yerden bir yere ulaştırabilen, en ucra noktalara kadar gidebilen, tebligatların yapılabildiği, e, hukuki tebligatların yapılabildiği ve aynı zamanda dünyanın herhangi bir yerine Türk malının mallarını gönderebilen, bunu mektupla da gönderebilen, ihracatla da gönderebilen inanılmaz kuvvetli, güçlü bir platformdur, güçlü bir devlet kurumudur. Ama sen P T T'ye maske dağıttırıyorsun. Ama sen P T T'ye gidiyorsun, e, çok daha farklı şeyler yaptırıyorsun. Ne yapıyorsun? P T T gelsin, işte H G S dağıtsın, P T T gelsin, maske dağıtsın, P T T gelsin, ödeme sistemlerine aracılık etsin, P T T gelsin. Ama P T T kendi işini düzgün yapamıyor ki. Sen P T T olarak, devlet olarak biz P T T'nin en kaliteli ve en düzgün hizmeti, en sağlıklı ve en ucuz hizmeti vatandaşına verebilmesini sağlamamız gerekiyor. Bakın Çin modeli, Çin modeli. Şimdi arkamda bir tane resim var. Bu arkamdaki resime bakarak sizlerle çok basit bir şekilde Çin modelinin ne olduğunu ben size anlatmaya çalışacağım. Özellikle e-ihracat üzerinde Çin modelinin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben kendimi yan tarafa alıyorum hızlı bir şekilde. Hemen isterseniz alayım ben kendimi yan tarafa. Şimdi ekranım görülüyordur zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ekranda görüyorsunuz. Çin dediğimiz ülke dünyanın her yerine mal dağıtırken aslında hiçbir yere dağıtmıyormuş gibi gözüküyor. Neden böyle bir şey var gibi gözüküyor? Bunun sebebini söyleyeyim. Arkada gör, altta görmüş olduğunuz ikonlar var ya, küçük paket ikonları, bilgisayar başından tek tek e, küçük küçük ürünlerin gönderme ikonları, online mağazalar üzerinden gönderme, mobil üzerinden gönderme. Burada görmüş olduğunuz tüm ikonlar üzerinden adamlar beş milyar dolar ve üzerinde sadece mikro ihracat yapıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar bu adamlar? Bunu şu şekilde, şu şekilde yapıyorlar. Çok basit bir şekilde anlatayım ben size.
Devlet en azından dört beş tane uçağını diyor ki küçük tedarikçisi için sen mallarını ürettiğin fiyattan sat. Ben dünyanın herhangi bir yerine herhangi bir şekilde kargosunu ben karşılayacağım. Mal yeter ki ulaşsın. Çin malı dünyanın her yerine ulaşsın. İnsanlar bizim uygun ve güzel kaliteli ürün üretebildiğimizi görsün. Aynı zamanda direkt yurt dışından bir para gelsin ülkemize. Ve biz bunu yaparken mikro dünya üzerindeki bütün ülkelerin mikro ihracat limitlerini kullanalım. Limit altlarında kalalım. Bu küçük dediğiniz rakamlar var ya, küçük dediğiniz rakamlar beş milyar doların üzerinde rakamlar. Çin için söylüyorum sadece ve Çin'in tabii ki çok daha fazla bu rakam ama minimum beş milyar dolar ve üzerinde rakamlar. Elimizde tam net veriler yok. Birebir bu konuyla ilgili normal ihracatın içerisinde geçiyor ama beş milyar dolar ve üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz burada. Küçük bir rakam değil yani beş milyar dolar. Biz beş milyar dolar alabilmek için, elde edebilmek için dünya dünya gidiyoruz. İngiltere'den birçok para almaya çalışıyoruz. Avrupa'dan bir yerden para almaya çalışıyoruz. Böyle ciddi rakamlar ve bu görmüş olduğunuz rakamlar şu görmüş olduğunuz küçük poşetlerde, küçük paketlerde, işte bilgisayar başındaki tek tek tıklamalarda, online mağazalarda, cep telefonu uygulamalarında gidiyor. Böyle ciddi bir rakam ve bunu nasıl başardılar? Kargonu ben seninle karşılaşabilecek sabit bir hat kuruyorum. Sen yeter ki ihracat yap, yeter ki malını dünyaya sat ve yurt dışına gönder şeklinde başardılar. Biz ne yapıyoruz bu noktada? Biz de şunu yapıyoruz. P T T maske dağıtsın, P T T gitsin, H G S dağıtsın, işte P T T gitsin, aracı ödemelik, ödeme sistemlerine aracılık etsin. Fakat aynı anda bütün odağını her yere verdiği zaman P T T maalesef hem malları dünyanın hiçbir yerine zamanında gönderemiyor. Hem gönderse bile dünyada e, belli kilit noktalar var. Bu kilit noktalardan birileri hepimizin malum olan o üçlü büyük şirket. Bunun U P S'i, FedEx'i, T N T'si, bu firmalar. Arkadaşlar sen göndersen bile malını P T T üç beş tane uçağını ayırsa, ayırdığı zaman uçağını Amerika'ya indirdiğinde Amerika içi dağıtımda Turpex diye bir firmayla anlaşmış. Turpex dediğiniz firma kendisi dağıtırken buradan gönderiyorsun yedi dolara, adam Amerika içinde dağıtıyor dokuz dolara. Ya ben Türkiye'den gönderdim uçakla dünyanın öbür ucuna yirmi dört saat gitti. Sen sadece Amerika'nın içerisinde bir tane eyalete göndereceksin karayoluyla. Nasıl oluyor yedi dolar sekiz dolar? Ben zaten rekabet şansımı yitirdim. Bunu bilerek yapıyorlar arkadaşlar. Burada bizim eğer gerçekten kuvvetli bir şekilde dağıtım ağı kurmamızı istiyorsak o zaman P T T'nin resmi bir şekilde gidip Amerika'nın içerisinde bir kargo şirketi ve kargo sistemi kurarak sırf bizim tedarikçilerimizin mallarını dağıtabilmek için gerekirse uygun fiyata, gerekirse süspansiyonlu, gerekirse ücretsiz bir şekilde üç dört tane uçağını bu işler için ayırıp üç dört tane uçak yeter arkadaşlar. Yani inanılmaz, Türk Hava Yolları'na gidin. Türk Hava Yolları'nda sınırsız atıl duran birçok uçak var zaten. üç dört tane uçağı oraya ayırsanız ve bunları sadece maliyetine gönderseniz, kar etmek amaçlı değil, sadece ürünleri dağıtmak amaçlı gönderseniz ve e, bunda da sabit bir fiyat politikası, sürekli değişen bir fiyat politikası değil, önünü görebilmesi gerekiyor tedarikçinin.
Sabit bir ön, bir fiyat politikasıyla bunlara devam edebilseniz, bütün dünyaya mal satarsınız. İşte Çin modeli, Çin modeli dediğiniz modelin çok daha iyisini belki Türkiye olarak gerçekleştirme imkanınız olur. Ama maalesef biz onun yerine işte e, ne yapıyoruz? İthalatı yasaklayalım, kimse gelmesin, okey gelmesin. E, o zaman P T T e, anlaşsın, işte bir muadil, bir ürünün muadilini çıkartalım. Yani siz mesela bir ürünle alakalı muadil çıkartıyorsanız, yapıyorsanız. Mesela diyelim ki U P S'in muadilini çıkarttım, ben P T T'yim. Sen U P S'in muadili değilsin ama. Çünkü U P S'in dağıtım merkezleri var, dağıtım ağları var ve kendisi dağıtıyor. Her yerde düzgün güçlü işbirlikleri var. O işbirliklerinde de uyguna ve ucuza üretebilmiş veya uyguna üretemiyorsa hizmeti, o zaman orada kendi ağını kurmuş. Bunu bir şirket ve özel şirket yapmış bunu. Bunu bir özel şirket yaparken P T T gibi kuvvetli, güçlü, devletin arkasında olduğu yüz elli yılı geçkin, yüz yılı geçkin bir şirket nasıl olur da yapmaz böyle bir şeyi de bekler bakar. Nasıl olur da bakar ya? Niye D H L'den niye daha kuvvetli değil P T T? U P S'ten niye kuvvetli değil? FedEx'ten niye kuvvetli değil P T T? Neden bunun için teşkilatlanmadı? Yani siz ihracatçı olarak önümüzdeki iki tane engel var ihracatta. Birinci engellerimizden bir tanesi, en önemli ve en sıkıntılı olan ihracattaki engellerden bir tanesi. Arkadaşlar, şöyle öne alayım kendimi. Hı. Engellerden bir tanesi, biz malları gönderirken biz bir birime de üretsek kargo parası onun üç katı, dört katı, beş katı. Siz bu şekilde bu kargo parasıyla, bu kargo ücretiyle hiçbir yerle rekabet edemezsiniz. Sen ucuz üretsen de rekabet edemezsin. Rekabet edemiyoruz da zaten. Birincisi bu. İkincisi parasal transfer ücretleri tra- ve transfer yöntemleri. Biz Türk şirketiyle dünyada herhangi bir mal satmaya kalktığımız zaman bu parayı yurt dışından alabilmemiz için bizim PayPal, Google Pay, Apple Pay, Stripe gibi ödeme sistemlerine sahip değiliz. Yani cambazlık yapması gerekiyor ihracat yapacak adamın veya çok gerçekten ticarete hakim olması gerekiyor ki malları göndersin. Gönderdi malları. Yurt dışından para gelecek. yüzde on komisyonlarla, yüzde on beş komisyonlarla dört buçukla başlıyorsun ama araya başka bir aracı daha giriyor falan. Ondan sonra yirmi bir gün beklemeli falan filan para gönderiyorsun yurt dışından. Neymiş efendim, yurt dışından para geliyor yirmi bir günde. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? İmkansız. Bu adam nasıl rekabet edecek bu, bu şekilde? Adam Stripe'ı yüklüyor. Yüklediği Stripe'tan kendi sisteminde paneline yüzde bir buçuk, yüzde iki komisyonlarla ertesi gün para transferi yapıyor. Bireysel müşteriden kredi kartlarından takır takır para transferi yapıyor.
Sen geliyorsun diyorsun ki ben nasıl yapacağım? İşte e, bir aracı kurum var. O aracı kuruma üye olacaksın. Amazon aracı kurumu ödeyecek. Aracı kurum öderken işte belli bir zaten kur farkından çok zarar edeceksin. Daha sonrasında o aracı kurum senden yüzde beşe yakın bir komisyon alacak. O komisyonda o da tekrar T L'ye çevirecek. T L'ye çevirdikten sonra buraya gelecek. Bu süreç e, yirmi bir gün mesela diyelim ki bir pazar yeri yap, gerçekleştirdi. Üzerine de bir, bir buçuk hafta, iki haftada bu aracı kurum e, bir süre koydu. Oldu mu sana bir ay, bir buçuk ay para gelecek. Ve gelen para da o arada T L olarak T L'ye çevirecek. T L'den gelecek. Bu adam bu paraya erişecek. Paraya eriştikten sonra e, ihracatını yapmaya devam edecek. Devam ederken burada diyecek ki devlet, ya sen e, bir yüzde kırk beşte gelir vergisi var bana. Veya ne diyor mesela ihracatçılara yüzde yirmi beşini diyor gümrükte saklı tutuyorsun. Merkez Bankası'na devrediyorsun ihracat gelirlerini. Ya adam zaten her şeyi resmi legal yapıyor. E, legal yapıyor ama e, yani Türkiye'de e, bazı şeylerde yani sınırlar koyulması gerekiyor. Nedir bu sınırlar? Yani yüzde kırk beş vergi dilimi, vergi oranları gerçekten inanılmaz yüksek oranlar. Yani bu oranlarla insanların hayatta kalması bile mucize. Hadi kaldı diyelim, gönderdi, e, malı getirecek, para transferini hızlı bir şekilde yapamıyor, ertesi gün hesabına geçemiyor. Çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Bütün tedarikçilerimiz bunu yaşıyor. Yani ve cambaz olmak gerekir bu işleri yapmak için. Adam ne kadar teknolojik de olsa, ne kadar dijital de olsa, çok hızlı bir şekilde sistemini entegre etse de, ürünlerini sisteme de girse, mallarını da ihraç etse, paraya ulaşamıyor. Parayı getiremiyor Türkiye'ye. Yani iki tane çok büyük sıkıntı var. Birincisi lojistik sıkıntılar. Bu lojistik sıkıntılar özellikle ekspres teslimatlarda söylüyorum. Yani ekspres teslimat haricindeki normal ihracatta siz kendi bağlantılarınız ve ticari olarak çevreniz ve network'ünüz olduğu için siz zaten normal gemiyle gönderiyorsunuz. Dünya standartından rakam alabilirsiniz. Çin'den alamazsınız belki. Çin'den aldığınız fiyatı yine alamazsınız. Türkiye'de yine çok pahalıdır navlun bedelleri. Ee, orada da e, değişiyor tabii de. Ama e, özellikle ekspres teslimatlar için söylüyorum. Eğer dediğim modelde eğer P T T gibi bir firma araya girip ben malları üç tane uçağımı bu iş için tahsis ettim, bütün dünyaya ihraç ediyorum, bütün dünyaya gönderiyorum gibi bir şey yaparsa biz çok hızlı bir şekilde mallarımızı ihraç etmeye, mallarımızı tanıtmaya başlarız. Çünkü bilemezsiniz hangi tedarikçinin, o küçük dediğiniz tedarikçinin tasarımı, dizaynı, ambalajı, kurmuş olduğu üründeki inovasyon, bunların hepsini içerisine ekleyerek bir bakarsınız ki adamın ürünleri sınırsız bir şekilde talep görüyor. Deneme, en azından deneme yolu olur. Deneme yolu olduğu zaman bu sefer herkes ticarete katılabilir. Herkes ticarette ufak ufak satabilir, küçükler büyüyebilir, yeni yeni büyükler çıkabilir. Diğer türlü sürekli ortada çok büyümüş yapılar devamlı bütün yetkileri alır ve aldıktan sonra bunlar malları ithal ederler. Ettikten sonra ortamda zaten e, herhangi bir şekilde diğer tedarikçilerimiz yarışamayacağından dolayı, çünkü hem ithalat yetkisi yok. İthal etti, ettiyse e, nasıl yapacağını bilmiyor, dağıtamıyor, edemiyor. Yani bu büyükler düzenli olarak Bizim yine kendi vatandaşımızın üzerinden iki kat karla, üç kat karla bunları satmak zorunda kalırlar. Bakın yüzde altmış sekiz diyorum. yüzde altmış sekiz ithalat vergisi ödeyerek ben zaten devlete vergimi ödüyorum. O mal buraya geliyor. Diyorsun Türkiye'de onun muadili olsa ben zaten o malı satın alacağım burada. Ama yok. Ödeme sistemlerinde mesela Troy diye bir ödeme sistemimiz var. Çok güzel. İyi ki yaptık. Bir yerden başlamamız gerekiyor. Ama Troy'u siz dünyada geçerli hale getirip anlaşmalarla gittiğinde Amerika'da geçmesi lazım o Troy'un, İngiltere'de geçmesi lazım, Dubai'de geçmesi lazım, kullanalım. Eğer geçmiyorsa geçmiş olsun. O ödeme sisteminin dünyanın her yerinde geçmesi lazım. Bunu da zaten yapabilecek devlet büyüklerimiz. Ya bunların üzerine eğilerek bu anlaşmaları gerçekleştirebilmek için gerekli e, mekanizmaların kurulması gerekiyor. Ve ödemeyi bu şekilde alalım. Ama başka türlü bu işler e, gerçekten çok büyük ve sıkıntılı olacak. Şimdi ben mesela bir konuya daha değineyim sizlerle beraber. Hatta hemen ekranımı paylaşayım. Bakın arkadaşlar şimdi bir Nisan itibariyle bakın bir Nisan itibariyle baktığımız zaman Ticaret Bakanlığı diyor ki biz diyor bundan sonra diyor sahte ürün satılıyor, ürünlerde hata oluyor, ürün kodları ve içeriklerinde yanıltmalar oluyor falan. Bunları engellememiz gerekiyor. Ürün güvenliğini arttırmamız gerekiyor. Müşterimizi korumamız gerekiyor. Bunun adı altında da bir yandan da diyorlar ki eğer diyor yurt dışından siz satıcı olarak Türkiye'ye ürün satmak istiyorsanız burada bir yerel temsilci açmanız gerekiyor. Mağduriyetin engellenmesi için. Siz niye onu bakıyorsunuz ki? Siz Temu gibi platformları veya ne bileyim aracılık yapan platformların kalite kontrolünü sağlayıp sağlamadığını denetleyebilirsiniz. Yani platform üzerinden denetleyebilirsiniz. Siz e, hatta üç beş tane ürün satan satıcının peşine düşerek sen de bu malı satamazsın diyerek onu engelleyerek bir yere varamayız biz. Varamayız. Şimdi ne oldu? Varıyorsak da eğer onu engelliyorsak da o zaman bizim kendi müşterimiz, yani bizim kendi müşterimiz, kendi insanımız bazen bazı ürünlere erişmek zorunda kalıyor. Türkiye'de maalesef aynı ürünün benzerinin muadili yok, yapılamıyor, yapılmıyor. Yapılmadığı zaman o ürünü almak istiyor. Aldığında da zaten direktman kartıyla ödeyerek yüzde altmışın üzerindeki vergisini direkt devlete ödüyor. Ne yapmış oluyor? Kendisi en azından aradaki distribütörü çıkarmış oluyor. Aradaki aracıları çıkarmış oluyor. Çünkü bu sefer ne oluyor? Ee, çok ilginçtir. Bakın bir veriden bahsedeyim size. İtha, ithalat ve ihracatta, normal ihracatta çok daha büyük malları çok daha uygun fiyatlara getirebiliyorsunuz. Siz aslına baktığınız zaman bireysel tüketimde ekspres teslimat ürünler geldiği için ve her gelen ürüne direktman yüzde altmışın üzerinde vergi ödediğiniz için aslında ürün çok daha pahalıya gelmiş oluyor size. Ama biz görüyoruz ki normal ithalatla gelen ürünlerde bile Türkiye'nin içerisinde satan, dağıtan aracı şirketlerimiz Çok daha pahalıya benim tek bireysel olarak aldığım, ekspresle getirdiğim ve aynı zamanda birebir direktman vergisini yüzde altmış sekiz vergisini ödeyerek almış olduğum ürünün iki katı üç katı bana e, fiyat fiyatla satış yapıyor Türkiye içerisinde. Şimdi böyle bir rakam, böyle bir satış rakamı o zaman beni tabii ki yani normal ithalatçı yerine direktman yurt dışından almaya da yönlendirir. Birincisi ürün bulunamıyor. Yani istediğimiz ve benzer ürünlerde aynı nitelikte ürün bulunamıyor ve ihtiyacım var bu ürüne. İkincisi de ben zaten o ürünü burada almaya kalktığımda e, millileştirmiş yetkili firmamız üç katına satıyor. Ya burada şöyle bir mekanizma yok mu? Ya sen bunu almışsın ülkede kendi vatandaşına satıyorsun. Sen ülkeden almışsın bir katı, kendi ülkende dört katına satıyorsun. Bunu bu şekilde yapamazsın. Çünkü ben sana yetki verdim deyip bir denetleyen yok mu mesela Ticaret Bakanlığı'nda? Yani bunları denetlersek hem enflasyonla mücadele etmiş oluruz. Hem de aynı zamanda bizim bu bireysel müşterinin direktman yurt dışından ithal ürün almasına ihtiyaç duymasına gerek kalmaz. Gerek yok. Adam gelir kendi ülkesinde rahat rahat kullanır. Ki emin olun Türk mallarını ve yerli malları yüzde on daha pahalı olsa dahi, yüzde on beş daha pahalı olsa dahi Türk malını tercih edecektir. Aynı kalitede ve aynı özelliklerde olduğu sürece. Ama aynı yetenekte ve kalitede ürün sunamıyorsak o zaman ister istemez müşteri gidecektir ve yurt dışından tabii ki o ürünü alacaktır. Yani sen PlayStation alacaksın. Bunun kaçarı yok. Alacaksın yani. PlayStation, sen PlayStation'ın yakınına geçen bir alet bile üretemiyorsun. Alacaksın bu PlayStation'ı. Bilgisayarı alacaksın. Yok, üretemiyorsun. O çipi alacaksın. Üretemiyorsun. Onu geçtim. Çok basit şeylerde bile ya özellikle mutfak kategorisinde mesela değişik enteresan ürünler falan var. Bu Çin'de çok fazla var. Plastik ürünler olabilir, ahşap ürünler olabilir. Bu tarz inovasyon katılmış içerisine. üç beş inovasyon katılmış. Bu tarz ürünler dahi Türkiye'de bulmakta çok zorluk çekiyorsunuz. Özellikle bahçe malzemeleri olsun, bahçe ürünleri olsun mesela veya işte dekoratif ürünler olsun. Bu tarz şeylerde bile çok farklı içerikle karşılaşabiliyorsunuz. Çok derya deniz e, içerikle karşılaşabiliyorsunuz. Öyle olduğu zaman da müşteri ister istemez yurt dışına yönlenebiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu iki üç tane noktaya biz değinirsek eğer, şöyle kendimi büyüteyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada bu dediğim hususlara ve bu dediğim noktalara değinirsek biz Türkiye olarak çok iyi yerlere gideriz. Çok ciddi ihracatlar yapabiliriz. Lütfen biz ihracatçılar olarak ve aynı zamanda küçük tedarikçilerimiz olarak bizim göndermiş olduğumuz üç dolar, beş dolar, on dolarlık, yüz dolarlık, iki yüz dolarlık ürünleri küçümsemeyelim. Bu ürünler birleşerek dev oluyor. Devasa bir cari açık kapatabiliyor. Ve bu model Çin modeli. Çin modeli burada işledi. Bütün dünyaya adamlar bu Çin modeliyle mal satıyorlar ve satmaya devam ediyorlar. Ya bizim o yüzden e, devlet olarak bu konulara daha çok eğilmemiz gerekiyor. Bu lojistik tarafında özellikle bazı geliştirmeler yapmamız gerekiyor. Yurt dışından para transferleri konusunda Türk tedarikçilerimizin daha kolay paraya erişebilmesini ve daha az komisyon ödeyebilmesini sağlayan belli sistemler kurmamız gerekiyor. Ve e, mallarımızı e, ihraç ederken Özellikle tedarikçilerimiz, yani küçük tedarikçilerimiz karmaşık süreçlerde çok yorulduğundan dolayı çok daha basitleştirilmiş süreçlerle onları e, bu işe kanalize etmemiz gerekiyor. Ve böylelikle o yüzde beşler, yüzde onlar kar topu misali büyüdükçe e, çok ciddi döviz girdisi sağlıyor. Ve bu şekilde açığımızı kapatma ihtiyacını görebiliriz. Ve bu şekilde biz ihtiyacımızı, cari açığımızı çok rahatlıkla kapatabiliriz arkadaşlar. Yani bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, tabii daha birçok e, değişik konumuz var. E, aşama aşama gideriz. E, ama özellikle ben bu yeni bir Nisan itibariyle gelen kararlarla beraber artık herhalde e, yurt dışından herhangi bir malın Türkiye'de temsilcisi satılamayacağını görerek e, satışların çok ciddi anlamda azalacağını değerlendiriyorum. Ha, şu da var. E, temsilci açmadı ama temsilci açmadan malları sattı. Bunu nasıl denetleyecek? Bunu nerede görecek? Yani hepsini gümrükte durduracak mı bütün malların hepsini? İşte temsilcim var mı yok mu diye. Onu da bilmiyorum. Tabii bunun kontrol mekanizmaları da önemli. Çünkü tek tek bireysel tedarikçiyi nasıl takip edeceksiniz? Biz bu, bunu yap, aracılık edecek pazar yerlerine e, siz belli koşullar ve şartlar koymanız gerekiyor. Bugüne kadar mesela yurt içinde satılan, yurt dışında üretip yurt içinde satılan da birçok sahtekarlık vakası oldu. Buralarda Türk ve yerli ve milli e, bizim pazar yerlerimizde de kalite kontrollerde sorunlar oldu. Bunlar kontrol edildi mi? Bunlarla ilgili mesela sırf kontrol eden Ticaret Bakanlığı'nda böyle bir ekip var mı? Bu ekip e, kurulması gerekiyor mu? Gerek, gerekiyorsa eğer hani kurulmuş mu? Hani bilmiyorum bu konuları. Çünkü ben görmedim ki özellikle Türkiye tarafında bu işlerin tamamen pazar yerlerinin kendi inisiyatiflerine bırakıldığını görüyorum ben. O yüzden e, bunlara da dikkat etmesi gerekir tabii ki. Arkadaşlar benim bugünlük bu söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir yayın olmuştur. Bundan sonraki yayınlarda özellikle farklı içeriklerden bahsedeceğim. E-ihracat tarafında sizlerden bahset, sizlerle bahsetmek istediğim ve konuşmak istediğim başka bir konu daha var. Bu konu fiziki ürünle dijital ürün arasındaki farkları içeriyor. Bir sonraki videoda inşallah bu konuyu da konuşuyor olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öğrendiklerimizi, bildiklerimizi, uğraştığımız sektörle alakalı e, tedarikçilerimize fayda sağlasın, e, bizim kendi halkımıza fayda sağlasın diye sunmaya çalışan bir platformuz. E, eğer destek olursanız, e, abone olursanız e, çok mutlu oluruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.